Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu eczaneden aldığımız köpük kutudan kendimiz kuluçka makinesi yaptık. Burası zaman modülümüz ve aynı zamanda termometremiz, içindeki sıcaklığı ölçüyor. Bu da zaman modülümüz. Yumurta viyolünü çevirmesi için. Tamamen kendi el yapımımız. Bunun içerisine deneme amaçlı 24 tane yumurta koyduk. 25 tane yumurta koyduk. Bu 25 yumurtanın kaç tanesi çıkacak diye merak ettik. Ancak baştan 3 tanesi döl tutmadı. Ve bu bugün 20. gün. Akşam bir tane civcivimiz çıkmıştı. Ve şimdi tekrar açacağım. Işığın yanmasını bekliyorum. Sıcaklığı kaybetmediği için köpük sıcaklık konusunda çok muazzam. Kolay kolay ısı kaybetmiyor. Siz sürekli açmadığınız zaman ısı kaybolmuyor. Burada bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Biz buna nem ölçer koymadık. Şöyle koymadık. Aldığımız nem ölçer proplu siyah nem ölçer almıştık. 2 gün sonra bozuldu. Çok güvenmeyin. Hatta hiç güvenmeyin. 2 gün sonra bozuldu. Ekrana gitti. Biz de söküp attık onu. İçerisine böyle bir 8 santime 8 santim çapında, yaklaşık bir 8 santim yüksekliğinde bir kutu içerisine suyu koyup bıraktık. Şu an içerisinden civciv sesi geliyor. Akşam bir tane çıkmıştı. <clears throat> 2 tane çatlak vardı. Ve ışığın yanmasını bekliyorum. Ve içinde kaç tane civciv olduğunu sizlere bizzat göstermek istedim. Isı hiçbir şekilde kaybolmadığı için 37.7'den aşağıya düşmüyor. O yüzden de içeride ampulümüz var. Bir tane 100 wattlık normal bildiğiniz ampul. Yeterli oluyor. Ama ben bunu size göstermek için açacağım. Hiçbir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Evet arkadaşlar. Bir tane burada var. 3 tane burada var. Ve birçok yumurtalarda çatlak var. Gördüğünüz gibi. Buradaki çatlamış.